Arkadaşlar bugün POWERTEC marka şarjlı tıraş makinesi e, incelemesini yapacağız. Arkadaşlar bu berberlerde kullanılan e, böyle makineyle aynı şarjı. T R beş yüz elli sekiz modeli, Türkiye'de üretilen model ve gerçekten güzel model. E, burada tercih edilen marka, kutunun yanında şöyle size göstereyim. Buradan şarjı da takacağız videosunda aparatları, e, bıçakları bir, iki, üç, dört, beş olmak üzere beş adet bıçağı olan beş bıçaklı bir makine. Türk malı, hemen izleyelim. Berberlerde kullanılan kısaca. Hemen arkadaşlar böyle altın renkli POWERTEC marka şarj makinesi. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar şarj, e, oluyor böyle, arkası da böyle. Arkadaşlar buradan bunun beziyle beraber buradan kalan giren saçınızı kestikten sonra, sakalınızı kestikten sonra kılları buradan böyle temizleyebiliyorsunuz. Burada onun için koymak için güzel bir yer yapmışlar. Burada bıçakları, burada adaptörü. Birazdan bu adaptörü de prize takacağız. Burada bu araları temizlemek için olan güzel bir mumlu solüsyonu var. Bunu da solüsyonu da yerine koyalım. Bıçakları da arkadaşlar çok kolay takılıyor. Şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar, şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar, ben şimdi yapmayayım. Bu bıçak arkadaşlar buraya böyle yapışıyor. Gerçekten çok kolay. Ee, kutusuna koyalım arkadaşlar. Kutusuna koyalım onları. Ee, şarj ederken arkadaşlar size hemen videoyu göstereyim. Şöyle hemen şarjı takalım. Şöyle kablosu da burada. Bu da arkadaşlar süpürge videosu gelecek. Bu da hemen yanında. Bir de arkadaşlar parfüm incelemeyi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, zaten kanalımız ürün incelemeleri, kutu açılımları üzerinde kanal. Hemen arkadaşlar var birazcık telefon takalım. Hemen arkadaşlar ben takıp geleyim. Arkadaşlar taktım. Taktığım zaman da yine sesi böyle böyle çıkartacak. Siz de isterseniz jelatini çıkartayım. Şuradan şöyle jelatinini çıkartayım. Bir dakika, dikkatli bıçağını kesmesin. Jelatini de şöyle çıkartayım arkadaşlar. POWERTEC marka makinemiz. Bu şekilde yanları böyle tırtıklı. Şöyle göstereyim. Yine burada Hair Dipper Charge Time iki saatte şarj oluyor arkadaşlar. Çöp atmayın diyor. Duşta suya teması olmasın diye böyle mete bir almış. Şarjı şöyle bu şekilde arkadaşlar. Ee, parfüm incelemeyi istiyorsanız arkadaşlar benim de bir tane Calvin Klein Urban Man var. Benim kendi kullanmış olduğum ee, ürün. Bir de ee, U S Rocker'ın e, Evidence Come On the e, arkadaşlar bu da güzel bir parfüm S G B diyor. Şöyle şarjını da göstereyim. Şöyle siyah, yanları da öyle çizgili bir şarj arkadaşlar. E, bunun da videosu gelecek. Electrolux'un böyle şarjı süpürgesi şöyle çalışıyor böyle. Bastığınız zaman bayağı güçlü bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar e, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, daha da fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşünceye kadar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değişik tarzda ürün açılımları ve kutu açılımları kanalımıza gelecektir. Görüşmek üzere arkadaşlar.